Selam. Kirve vallahi en yakın konseri bilmiyorum. Bakalım kim var kim yok.
Bu adamın ismi ne aga? Şu kart çıkarttığı.
<laughs> Osimhen.
Osimhen.
Osimhen. <laughs>
O da yüz dört ama.
Osman abi hiç görmüyor.
Oo Çiço ne yapıyorsun Çiço? Hep beraber stüdyoda bu yayını mı izliyorsunuz?
Ses.
Nurhan anne bak oğlum burada.
O ne benim abi burada?
Emin ellerde. Arkadaşım diyor ki bu serseri kimdir?
Çok ayıp.
Sen de iyice baba aşıksın ha. Nasıl?
Hmm.
Kardeş kırmızı duvar. Arda hoş geldin bro. Saçım beyazlamadı ya o ışık ya. Saçmalama oğlum. Taşakların lens mi? <laughs> Protez. <laughs>
Nasıl gelmiş bana nasıl bu? Ben saat satıyorum.
U F C. <laughs> Oğlum, hadi git arkamdan ya. Hakan abi sen de hoş geldin abi. Çok darlandım ya şu an. Acayip. Bayağıdır yayın açmıyorum. Tribe girdim. Arkadaki şarkı duyuluyor mu? Duyuluyorsa kapatalım. Şarkı durdu. Şahit sana Osman yazmış.
Osman Allah şahit.
Yan tarafta mevzu çıktı etki.
Etki koptu yine.
Arkadaşlar
Alıştık artık, yan tarafa da alıştık. Her yere alıştık.
Yan taraf bizi duyuyorsan lütfen kavga etmeyin artık.
<laughs> yayını izliyorsanız nedir bu çekemeyin? Yayını niye izlesinler zaten değil mi?
Vallahi konuşarak her şeyi ayarlayabiliriz.
Artık duyulmuyor. Az önce duyuluyor muydu Fatih?
Oo Melis hoş geldin. Görmemiştim.
Kapıyı kapat abi.
Bir tane Beyblade hediye eder misin? Ederim bra. Vallahi. Ama o atma tabancasını etmem. <laughs> Ondan az.
Çünkü bize yetmiyor.
<laughs>
Maşallah maşallah.
Nasıl?
Maşallah maşallah.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tınısı geliyordu da anlaşılmıyordu. Fatih neyin peşindesin oğlum? Ben sana şarkı duyuluyor mu diyorum. Kocaeli'de ne zaman? Bilmiyorum. Kulaklarımı nereden gördün oğlum? Buz, ben seninle normalde zaten zor iletişim kuruyorum. Bırak şimdi canlı yayında nasıl kurayım? Biliyorsun bizde sıfır dil. Yanındaki arkadaş büyük ihtimal Çiço çeviriyordur sana şu an. İngilizce eksi beşken Felemenkçe nasıl konuşayım seninle bura? Fatih Kars'ta senin konser var. Biz Kars'ta şu an konser düşünmüyoruz. Nike Adidas kurşun geçirmiyormuş, doğru mu? Evet doğru. Eskişehir'e de takılmaya geliyoruz bura bu aralar.
Movi neredesin Movi?
Emre <clears throat> sensiz ve şevkosuz bir stüdyo günü geçti dostum.
Emre çok kötüyüm. Hastayım gel.
Şarkının sesi geliyor abi, Allah Allah. Telefonu kıs bura biraz.
Uzanıyor bütün oyuncular yüzün üstünde.
Büyük paket açıyor abi.
Sağlam paket açtım.
O nasıl alıyor bak bak abi.
Abi sen buraya gel.
Ne kadar
Büyük para basıyor.
Gelir miydin mi? Ne kadar ki dayı bir paket?
dokuz on dolar falan abi işte.
Kaç paket almış?
O sürekli açıyor, her yayını açıyor abi işte.
Bir tane mi açıyor?
Yok.
Her yayın yirmi tane açıyor mudur?
Fazla açıyordur abi.
altmış iki bin falan yazıyor lan.
İyi para kanka. <laughs> Buruna bak amına koyayım yazmış. Oğlum biz yayını açmadan önce manken olduğumuzu falan mı söyledik amına koyayım? Ne bekliyorsun ki? <laughs> Kamil.
Şöyle benim burnuma bak. Benim burnum.
Bayağı mutluyum burnumla.
Ben de.
Diyor ki o senin şarkı ne zaman çıkıyor diyor reis.
Şu kadar bir süre sonra.
Şef.
Oo.
Bu nedir dayı?
İncir. Çarkı felek.
Hakikaten.
Çarkıfelek mi?
Meyve abi.
Reis kabuğuyla mı yeniyor?
İçini abi sadece.
Bir kaşık yok mu peki?
Ben piç miyim?
Ya ye gitsin ne olacak?
Osman gel beraber yiyelim onu.
Başka yok ki. Bir tane iki.
Benim gözüm kaldı. Ben yemezsem uyumam akşam.
Al o zaman.
Arap yarısından emdim. İstiyorsan bir yarısından <laughs> sen verebilirsin.
Sana, sana da değişik bir meyve de sana getirdim.
<laughs>
Olabilir.
Oo.
Daha değişik bir şey var mı?
Bu klas, bu klasmandaysa süper olur.
Çok iyiymiş lan bu.
Yalan atma.
Oğlum sabun
Vallahi abi.
Kaşıkla ya, kaşıkla.
gibi bir şey lan. Allah çarpsın sabun gibi.
Çok ucundan ısırdım sadece.
Çok kötü. Çok kötü dayı. Belki bozuktur bu amına koyayım.
Ye ye. Bir tane meyve suyu vardı ya. Çok sevdiğim.
Ne gülüyorsun lan, bozuk mu yoksa?
Onun aynısı.
Yok abi değil.
Ye.
Tadı öyle ya onun ya.
Hmm, basit.
Hı?
Basit var ya. Basit. İçin, için. Evet basit, sana bir basit. Bu ne baba?
Kavun. <laughs>
<laughs> Büyük portakal bu.
Ce- Cennet kavunu.
Portakal, limon, greyfurt.
Şöyle bir şey.
Bak onun ortasından, <laughs> ortasından ısırsana şap diye.
Arkadaşlar ilk, ilk denememi yapıyorum.
Aynen öyle ısırsana dostum.
Yok oğlum.
Isır ısır ısır. Koy çocuğu, koy koy.
Ya çok ıslanacak ya.
Koy.
Bir şey olmaz.
Yap böyle. <laughs> Yap. Oğlum o ne lan? Düzgün ısırsana.
Oğlum çok sert. Nasıl ısırayım? Dur şöyle yapayım.
Oo.
Kendimi Erol Taş gibi hissettim lan.
İyi mi dayı?
Çok iyi.
Var ısırmadım keşke.
Gerçekten öyle bir şeymiş.
Evet o taş.
Her şey var içinde.
Oha.
Sert dedim ya sana.
Bunu yemek isteyen var mı? Çıkarttım.
Ayva gibi bir şey lan bu.
Bu meyvenin ismi her yönel mi? Her şey var bundan. Greyfurt var.
Her yönel.
Bu ne?
Greyfurt var, limon var, portakal var, kavunluk da var biraz.
Greyfurt abi. Çok diyorum. Çok meyve.
Köyden mi geldin?
Yok.
<laughs> Hangi köy oğlum o?
Bu, bunlar tropikal meyve. Ben Afrikalı değilim ama olsam da iyi olurdu.
<laughs>
Evet.
Afrika'da mı?
Evet.
Duruma göre tabi. Canlı hype, canlıya hype seksi al. Yok buraya.
Dinleyelim mi ya? Bir baksana.
Hmm. Buli arıyordum, buldun mu? Dostum benim köpeğim artık bir buçuk yaşında amına koyayım. Nasıl buldun mu? Bir buçuk sene olmuş. Yani hiç mi bakmadın?
Ne olmuş dostum bana, ne olmuş ya? Bir tık olgunlaşmış olabilirim. Dayı herhalde yayın çok geç gidiyor var ya, hiç söylediğimiz hiçbir şeye cevap vermiyorlar. Baksana yayınlar da gidiyor. <clears throat> Mal mısın sorulara cevaplasana. Kardeşim ben zaten soru cevaplamak için açmadım ki bunu. Kaldı ki ben soru cevap yapıp sorulan sorulara cevap vermiyorum yani.
Jumbo.
Mal mısın sorulara cevaplasana. Kardeşim ben zaten soru cevaplamak için açmadım ki bunu. Kaldı ki ben soru cevap yapıp sorulan sorulara cevap vermiyorum.
O video mu diyorsun?
Tamam kanka tamam.
Herhalde. Bekliyorum ben de.
Vallahi herkes hakkında her şeyi düşünüyorum. Bro. <laughs> Şarkı net duyuluyor mu lan? Baksana şimdi zaten orada büyük ihtimal o, o anı falan çalıyor.
Gitmiyordur abi ya. Gidiyor mu?
Gidiyormuş herhalde.
Aç.
Oo, gidiyor.
Duyuluyor duyuluyor.
Net duyuluyor. Televizyon açık mı? Sus.
Abi kulağın çok güzel, kıskandım. Beğenecek bir yer mi arıyorsun suratımda amına koyayım?
Dırın dırın dırın.
Nedir?
Bitti.
İyi midir?
İyidir bence.
Güzel güzel.
Evet dostlar, kardeşler, ben bu yayını kapatıyorum. Çok da keyif almadım zaten. Allah'a emanetsiniz.
Çay mı o?
Bilmiyorum.